Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Madagaskar'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir tane Alex figürü almıştım, bakın böyle.
Sure, I wish I could be on the other side of this fence.
Arkadaşlar bunun normalde kuruması varmış böyle. Kuruması bozuk olduğu için çalıştıramıyorum.
Oh, sure, just go off and do your own thing. Leave old.
Kuruması çalıştığında
If I pop enough of these balloons, I talk funny.
<laughs> balon patladı yine. Ya her neyse. Sonra arkadaşlar böyle kuruması çalıştığında böyle bir o yana bir bu yana el sallıyormuş arkadaşlar.
Security's tight at the zoo. No sneaking around back here.
Tabi şu an bozuk olduğu için arkadan tutup sallattırıyorum. Kalçadan öyle sallıyor. Dans mı ediyor artık bilmiyorum arkadaşlar, öyle bir şeyler yapıyormuş.
Ah, the South Se-
Evet, şimdi oyuna başlayalım artık. En son arkadaşlar burada kalmıştık. Yani Me, bunları alıp hemen Melman'a girmiştim arkadaşlar.
Ah, the South Sector. Maybe something inspiring will happen
Evet, burada şeyler gidiyor, gösteriyor arkadaşlar.
behind the scenes today.
Burada can puanı gösteriyor bize.
Yeah, right.
Bu can puanları aldığımızda tekrardan canlanabiliyoruz öldüğümüzde. Bakın şurada canımız var arkadaşlar. Orada canlarımızı gösteriyor. Mesela dört kere mi beş kere mi ne ölme hakkımız var sanırım. Her neyse arkadaşlar, en son buraya girmiştik. Melman'la böyle konuşuyorlardı burada.
Sup, Melman?
Hey, Marty, I forgot to wish you happy birthday earlier. Sometimes I get wrapped up in my own problems.
Evet, doğum günü ne olacak falan.
My basic hygienic needs are going unmet.
Doğum gününden falan bahsediyorlar arkadaşlar.
Say what? I don't do medical speak.
My biohazard disinfectant team is late again. You just can't get good help. And they're unionized, so just try to complain.
Evet arkadaşlar.
Did you ever think about cleaning the cage yourself? I don't even think you have a biohazard disinfectant team.
Temizlik falan ondan bahsediyorlar bir de.
Yes, I do. Yes, I do. But I guess I could try to clean things up around here.
Temizlik falan yapacak herhalde arkadaşlar.
I'm not afraid of a little dirt.
Öyle bir şeyler diyorlar. Tam anlamıyor. Şey olmadığı için altyazı falan.
Melman, press your attack button to spin that garbage out of your cage.
Şöyle hemen temizleyelim arkadaşlar.
Unless you like those germs.
Bak kuş bile geliyor. Kuş.
I don't do germs.
Yuh aha ama. Kaç tane çöp attınız buraya? Bu arada burada da Melman'ın uyuma yeri var değil mi? Buraya girip uyuyordu Melman. Aha bak kuş geldi.
Uh, oh, gross.
Bu ne? Abicim çöplük mü burası? Çöp konteyneri mi burası? Hayvanın yerine çöp at. Babama çocuk atıyor. Bir döversem seni.
Be gone, foul fowl.
Dövemiyorum da. Ya bu ne? Çöplük mü burası? Cips paketi falan atıyorlar. Güvercin geliyor. Bu ne? Allah aşkına bu ne attınız?
Uh, there are germs with wings and beaks.
Bak çöp bütün ya.
Beaks!
Her yeri çöp. Bu çöpler ne arıyor böyle? Her yeri çöp yapmışlar. Oha!
Get away from me! You're swimming in disease!
Kuşlar da batırdı iyice. Bir dakika, süremiz mi vardı bizim? Evet, ben süreye dikkat etmedim arkadaşlar.
Okay, I give up. The germs win.
Tamam. Hiç bayağı sonradan fark ettim.
I think I'm gonna be sick.
Tamam, şimdi fark ettim arkadaşlar.
Melman, press your attack button to spin that garbage out of your cage.
Şimdi aha çöpler.
Unless you like those germs.
Başka çöp var mı? Hemen süpürelim. Yoksa süre bitiyor. Hop. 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 Dışarıda da çöp atmışlar ama onları nasıl alacağım bilmiyorum.
I don't do germs.
Evet. Yine cips paketimi atmışlar. Ne atmışlar? Bütün çöpleri atıyorlar. Sanki burası çöp konteyneri. Bak yine atıyorlar. Yeter artık.
Oh, gross!
Kuşlar da mı çöp sayılıyor acaba? Evet, kuşlar da çöp sayılıyor. Tamam arkadaşlar, şuraya gidelim hemen.
Be gone, foul, foul!
Bak bunlar yine gelmiş. Tamam. Melman da böyle şey gibi takla atıyor. Ay, yuvarlanıyor arkadaşlar, böyle değişik.
They're like germs with wings and beaks.
Ya süre bitiyor da çöp gelmiyor. Ben ne yapayım? Çöp atın azıcık da.
At last, the cleaning crew.
Ya oldu mu? Oh be.
See, Marty? See, see, see?
Yep, I'll never doubt you again, Melman.
Marty gördün mü falan diyor galiba.
Don't quote me on that, though.
I'm more concerned with how the chaos affected my immune system.
I'm sure it will recover. It's your mental state that you should be more worried about. The zoo is driving us crazy. I just have to get out to the wild. Thanks, Melman. Time to get back to my place and eat some of that fine Kentucky bluegrass for lunch.
Tamam arkadaşlar, şimdi
And dinner. And dessert.
öğle yemeği falan diyor. Evet arkadaşlar, burayı bitirdim. Yani şu burayı bitirdik. Şimdi Marty'nin kaçışı. Ulan Marty kaçacağına. Üçkağıtçı seni. Şimdi ne yapıyoruz? Hayır, orası değil. Bunu nasıl oyna diyoruz? Heh, tamam oldu arkadaşlar. Marty'nin kaçışı bu bölümün adı. Herhalde. Aha, penguene bak.
Psst, Marty.
Uh, speaking.
I've heard some rumors about your supposed disposition to the confines of your brick-laden cell.
One more time? Different?
You want out.
Uh, yeah, I do.
Çıkmalıyız gibi bir şey söylüyor sanırım arkadaşlar.
Welcome aboard the Freedom Express, my monochromatic friend.
O, ha.
I'm here to spring you. All you gotta do is stay close to me at all times, and do not panic.
I just have one question. If we're trying to sneak out of here without the guards knowing, why are you yelling?
Panik yapma falan diyor arkadaşlar. Tamam, sonra
That is an excellent question, Stripes. Let me get back to you on that.
sanırım şu an Marty kaçmaya yelteniyor.
Here's the situation.
Evet.
The entire zoo is buttoned up tight by a series of locked gates.
Marty kaçacak arkadaşlar. Mar Aha.
Each key opens the gate with the matching animal icon.
Burayı sanki hatırlıyor gibiyim de çok eskiden, aşırı eskiden oynadığım için tam hatırlamıyorum arkadaşlar.
Use the keys at the terminals to open the gate. The first gate we need to open is Gate Ostrich. The zone ostrich key is located in the janitor's shed, but the only way in there is a small crawl space.
Bayağı aşırı küçüktüm. Şu an tam hatırlamıyorum. Ama burada aha anahtar alacağız.
You don't know how to crawl yet, but we can fix that.
Tamam, sonra
Three of our operatives have smuggled in power Cards. Each operative in sequence will give you their cards.
Ha, güç kartlarına falan bakacakmışız.
Collect all three and you'll be able to crawl into that shed and get that key.
Sonra
Now follow me to Darnell.
tamam.
Uh, hey, is it time for me to do my special trick?
Darnell here has been storing a power card safely in his belly for the last several days.
Ne biçim konuşuyor bu ya arkadaşlar. Böyle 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 yapıyor böyle fil.
Now the plan is to have him spit it out. You'll need it and two more.
Tamam arkadaşlar.
Good work. Now get the remaining power cards from the other two operatives.
Şurayı geçelim hemen. Tamam, şimdi güç kartları toplayacağız sanırım. üç tane güç kartı topla diyor. Evet, güç kartları neredeymiş? Bir dakika, burada niye böyle bir şey çıktı?
Take that.
Ha, bunları vurabiliyoruz, tamam.
Hey, yeah! Um, hey, Nick. Skipper says you might have a little something for me.
Bu arada Madagaskar hayvanat bahçesinde deve var mıydı ya?
He's right.
Tam hatırlamıyorum ben ama filmde falan.
I got what you need.
Oha! Bizim kafamızı alıp fırlattı deve. Ha, buna vuramıyoruz, tamam.
Good kick. Careful, Stripes.
Aha, güvenlik görevlisi.
Careful. Ouch!
Tamam arkadaşlar, güvenlik görevlisinden kurtulduğumuza göre kaldığımız yerden. Güvenlik görevlilerine yakalanmayacağız değil mi? Bu neymiş? Ha, para varmış. Arkadaşlar bu arada Alex'e falan şapka falan almayı düşünüyorum. Bir ara bakayım ben ona. Evet, şu an güvenlik görevlisini gizlice halletmem lazım.
Come on, Marty.
Hop!
Come on!
Tamam, hallettim. Güvenlik görevlisi gitti arkadaşlar da ben o kartı nasıl alacağım? Şş, bana bak. Heh. Kartı ver diyeceğiz herhalde.
Hey, I'm looking for... Uh, are you okay?
Yeah, man, I'm great. Fantastic. It's just like, I've got this horn, you know, and I just have to keep charging. But I'm not really charging anything. There's really no purpose to this action.
Evet arkadaşlar, şarj şey diyor.
It's just instinct. I don't have a choice in the matter.
This is all a little deep for me right now.
Tamam.
Oh, no problem. I know what you're here for. You want a power card. Well, here you go.
Tamam, güç kartını bize. Abicim yavaş vursaydın bari boynuzunla. Az daha delecekti kartı. Kıracaktı hatta. Aha, böyle bir özelliği vardı lan.
Hey, now that you have the crawl ability, you should probably go meet up with your penguin friend again.
Oo, şimdi hatırladım. Şimdi ben bu tuşu nasıl kullanabiliyorum?
Oh, yeah!
Bu böyle yapılıyor. Hangi tuşla eğilebiliyor?
Crawl through this hole.
Tamam da ben şu an tekme atabiliyorum. Hangi tuşa eğile, eğiliyor? Hangi tuş?
Crawl through this hole. Crawl through this.
Tamam da ben hangi tuşla eğiliyorum onu anlamadım. Evet. Şu an aha, C tuşu, tamam. Şöyle bir hemen eğilelim. Evet arkadaşlar, Marty gizli ajan oldu. Güç kartı gerekiyor illa bunlar için.
Outstanding. Now that you've got the key, follow me to the yellow gate.
Tamam arkadaşlar, burada oyunu kaydetti.
Tamam, aldık bunu da. Sonra nereye gidiyoruz? Bir dakika, bu anahtarın ucu neye benziyor? Tam çözemedim ama her neyse. Tamam, anahtarı koyduk. Deve kuşlarının yerini açtık.
Welcome to Zone Ostrich, my monochrome head.
Penguen de kayarak gidiyor. Sanki buz var orada.
Here's a gate to Zone Monkey over there at three o'clock.
Tamam arkadaşlar, şunları alalım.
You go talk to those oversized birds and see if they know anything.
Lazım olacak. Evet.
We'll reconnoiter at the drop zone.
Deve kuşlarının yeri. Buradan geçemem. Yine de deneyeyim bakalım. Evet, geçilmiyor. Ve benim acilen o adamlara...
Look out!
Ay, oha. Hayır.
Gotcha now.
Eyvah.
Where are you going, horse face?
Yakalandık. Adam arkasını dönüyormuş. Tamam.
Do not be discouraged, Marty. They can't hold us in here forever.
Şimdi adam arkası döndü. Oba! Tamam, indirdim adamı. Şşş, kimse duymadı. Şşş, sessiz olun arkadaşlar. Hiç kimse duymadı ya. Bir şey olmadı değil mi?
You may want to consider using those trash cans to your advantage. Kick them at the bubble. Kick the trash cans.
Ha tamam, anladım. Oh, adamın kafayı indirdik. Diğer adam duydu mu bizi acaba? Tamam, şunu alalım arkadaşlar. Gitmeye devam edelim. Gizlice ona yaklaşmam lazım.
Careful, Stripes. Careful.
Hemen çakalım bir tane. Ya pengueni görmüyor musun önündeki pengueni? Bu kadar mı? Gör, yani anlamıyorum arkadaşlar. Önündeki pengueni görmüyor ta. Eyvah, her yeri sarmış bu güvenlik görevlileri. Ha, anladım. Kafalarına bunu atacağız. Ge- diğerlerine gerek yok sanırım.
Now follow me and crawl into Zone Bird.
Eğileyim be. Heh, tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Birazcık. Tamam. Şöyle gidelim. Ya sanki gizli ajan, ajan işi yapıyormuş gibi olduk. Evet, gizlice hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Hayvanların hapishanesi aslında bir nevi arkadaşlar. Yani hayvanat bahçesi.
Using your crawl ability, you can duck behind those hedges up there, and the guards won't even be able to see you. I'll be on the opposite side of this birdcage.
Evet. Penguen a- galiba adama el...
Watch it, kid.
Get back here, b-
Aa, ha anladım, tamam tamam.
You'll not make it out of this zoo if you allow the guards to see you.
Tamam arkadaşlar.
Keep your head up and your eyes open.
Şuradan eğilerek geçeceğiz. Ben yokum burada. Tamam. Adam da saf gibi görmedi.
Look out!
E ben buradan geçemem.
Where are you going?
Aa, hemen de gör.
You're gonna need to use your wits and exercise a little caution if this mission is to succeed.
Adamın gözleri... Adamlara o kadar laf yaptım. Şimdi beni <laughs> görmeye başladılar. Ya penguen nasıl görmüyor ki bunlar?
Careful, Stripes. Careful.
Sıvışıp gidiyor.
Where are you going?
Ya yanlışlıkla elim kaydı.
That kind of reckless behavior will not serve either of us well.
Çok sıkıntı buraya geçmek.
If you want to escape, stealth is the only winning strategy.
Şu an ben oyunu yeni yeni mekaniklerini çözmeye çalıştığım için. Ş- Tamam. Bu arada o adamı ben arkası döndüm hallederim. Al sana adam.
Don't say it, don't say it, I've heard it all before.
Aha! Şey bu tukan kuşu muydu?
Heard what all before?
Tukan kuşu.
Very funny. Yes, my nose is slightly gargantuan, and yes, I'm very uncomfortable with that. It's a serious medical condition that affects my entire species to varying degrees. Yes, I am getting a nose job, then I'll make sure to point out all your shortcomings.
Şimdi bir mantığa bakarsak şu tellerin, yani şu parmaklıkların arasından geçemez misin yani?
Settle down, pal. I'm not making fun of your nose. I'm just trying to get out of here without any of these guards seeing me.
Well, since you're not here to destroy what little self-image I have left, I suppose I should tell you that if you kick those poles, you will activate those safari noises.
Baksana yani o aradan direkt kaçar arkadaşlar kuş. Parmaklık arasına bak. Yani zürafa girecek içine.
The guards will have to leave their posts and investigate.
Baya kocaman ara var. Kaçamıyor. Evet, bunun şişko güvenli. Hemen halledelim. Durun, iyi nişan almam lazım. Hop. Evet, çok kötü nişan aldım. Ne yapacağız?
Watch it, kid.
Aha, adamın dikkati dağıldı.
How do you work these things? That's a sound pole making noise, all right.
Tamam, adam bizi görmeden geçmemiz lazım. Hemen eğilelim.
Look out.
Oğlum sus lan. Yerim belli edeceğim. Lukat mukat deme. Heh, tamam. Aha, anahtarı aldık. Tamam, gidiyoruz. Çak bir tane şuraya. Tamam. Hadi gidiyoruz. Dur eğileyim. Heh. Yani zebranın ee, sonra tam buraya geldik. Şu an şuradaki canları almak istiyorum. Deli gibi de can biriktirdim ama işimize ya dokuzdan fazla can almayacakmışım. Bir daha almam arkadaşlar da. Ben bunu nerede kullanacağım? Orada. Tamam. Penguen de bizi burada bekliyor. Ha. Penguen halletse ya direkt adamlara. İki çaksa hallolacak. Ya adamın kafası. Ka- tamam. Adamın yeri değişti. Saf çünkü. Böyle gitmek zorunda mıyım?
Careful, Stripes. Careful.
Tamam. Adamlar yani ışığın olduğu yeri görebiliyorlar.
Monkey Zone, here we
Diğer yeri göremiyorlar. Abicim siz bir gözlerinize baktırın yani göz doktoruna falan gidip. Yani beni göremiyor mu şu an? Hu. Her neyse arkadaşlar, işimize yaradı.
Green Zone Monkey.
Boş ver.
Watch it, kid. Marty, come over here. Quietly.
Ha, Marty buraya mı geldi diyor. Bir şey diyor. Nerede bu penguen? Ha? Ne oldu? Ha, şuradan bir yerlerden.
Hey, yeah! Oh, yeah!
Aa, bu da mı kırılıyor?
Feels good.
Yok, geçemiyoruz. Şuradan geçelim, arkadan dolaşalım. Bu ne, köpek kulübesi mi? Güvenlikçilerin kulübesi de olabilir.
Go!
Evet, bu kapı da açılmıyordur tahminimce. Demirden yapmışlar zaten. Aha, burada bir şey olması lazım. Evet, para. Ben bir şey alacağım. Alex'e. Alex'i kral tacı falan alabiliyorduk galiba. Öyle bir şey almak istiyorum.
Look out.
Martin'e de belki alırız. Ama Martin'e böyle sade daha güzel sanki. Ha, maymunlar da susun. Ma.
Ya ne biçim gülüyor bunlar arkadaşlar. Aa, buradan atlayabiliyoruz mu? Harika. Ben burada atlayamayacağız diye düşündüm. Tamam. Evet. Şimdi adamın atlayamıyorum. Ne yapacağım ya? Şurada bir yerde bir şey var mı? Yok. Şimdi ben ne yapacağım onu çözemedim. Oyunu daha arkadaşlar oyunu dediğim gibi bayağı yıl oldu. on yılı geçik, hatta on yıldan daha fazladır. Yani o kadar zamandır oynamıyorum.
All right, so the next step is for us both to crawl through this pipe, and I seem to have misjudged some key parameters.
Tamam. E sen geçersin oradan. Biz nasıl geçeceğiz?
But at no point did I claim to be an expert on pipes. What I do know, however, are monkeys.
Buradan geçecekmiş arkadaşlar o.
Go talk to the ones in those cages and help us find another way out of here.
Şu kafesteki maymunlardan mı yardım alacağız?
Hey, I thought you said monkeys were your department.
There was some unpleasantness a while back during one of my special ops missions. Better for all involved if you do the talking. Meanwhile, I'll go through this pipe and see you on the other side.
Tamam, maymunlarla konuşalım.
Uh, gentlemen, I have this friend looking to get out of this area and onto the opposite side of that pipe over there. Any suggestions?
A jailbreak.
Tamam, geçelim arkadaşlar burayı.
Get the key from the janitor on the far side of this wall.
Şimdi ne yapacağız biz tam olarak anlamadım. Geçmeyecektim ya da aha.
Hey, yeah!
Aldım ben, tamam, sorun yok. Hemen geçelim buraya. Arkadaşlar burada mı bıraksak? Birazcık bakalım be. Yapabileceğimiz, bir dakika, şuradan atlanır mı? Atlandı. Hayır, ben Atari Matari oynamak istemiyorum. En son gelince hiç güzel olmadı.
Oh, yeah!
Bir şey olmadı.
Feels good.
Olduğunu hatırlamıyorum. Hadi girelim. En son girince hiç güzel bir şey olmadı.
I love this game.
He, oyunları seviyorum Marty ya. Çok güzel oyun. Şimdi hemen başlayalım. He, fıt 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 atıyor aman çık şundan. Nasıl çıkıyoruz? Tuş mu çıkartıyor? Tamam. Çık şuradan.
Stupid game.
Dursun tabi. Aha, yandık. Bunu nasıl vuracağız? Hayır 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 hayır. Çık.
I love this game.
Çık Marty ondan. Ya ben tekme atmaya çalıştım. Yanlış tuşa basmışım. Tamam, buradan çıkalım.
Stupid game.
Tamam. Şimdi şuradan hop çıktık da önümü göreyim be.
Goal!
Heh, tamam. Bir dakika ya, yine aynı yere mi geldim ben? Her neyse, şuradan gideriz arkadaşlar. Durun, ben bir nereden gideceğimi kavramaya çalışayım. Şimdi ben bu anahtarı nereye takacağım? Arkadaşlar ben anlayana kadar bayağı sorun oldu şu an. Şuradaki yere takacağım değil mi?
Careful, Stripes, careful.
Hmm.
Watch it, kid.
Adamı hallettim. Tamam, hemen kutup ayılarının olduğu yere geçelim. Kutup ayısı ne arıyorsa her neyse arkadaşlar. Bakalım bir yere. Tamam bir...
Take that.
Bunu atamıyorum.
Look out.
Tamam, bunu da hallettik. Baya güzel hallediyoruz ha adamlara. Kafalarına şey. Aa, kutup ayısı. Kutupta olması gerekmiyor muydu onun?
Hey! Hey, you! You're headed directly into the path of danger, my friend.
What are you talking about?
Büyük bir tehlikedesin arkadaşım gibi bir şey dedi.
It's the zoo hunter, that nut they hired to run nighttime security. When everyone's gone home, he makes like a fortress thingy out of hay bales in front of the main gate.
Eyvah, bu güvenliği nasıl alt edecek? Adam elinde silahla tüfekle dolaşıyor.
And watch out for his heavy-duty tranquilizers.
Bizi bir vuracak.
You'll need to keep your head down unless you want a quick nighty-night.
Nalları dikeceğiz arkadaşlar. Martin'in nallarını dikeriz bir daha arkadaşlar.
Right on. Thanks, man.
Tamam arkadaşlar. Burada bence oyuna son verelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz.